Bir yaprak daha düştü, bak yine dalından.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam arkadaşım.
İhtiyaç fazlası var, böyle getirdim. Alır mısın?
Tamam getir, Allah hayrını kabul eylesin arkadaşım.
Amin. Amin. Ayakkabılar var, elbiseler var ihtiyaç sahipleri için.
Tamam. Tamam. Sana da bugün ben ücretsiz bir kahve ısmarlayayım.
Vay Allah razı olsun.
Sevdim seni.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Gel buyur bakayım. Buyur arkadaşım.
Vay vay vay, Allah razı olsun ya vallahi.
Afiyet şeker olsun.
Sen ne güzel işler yapıyorsun böyle. Baktım duydum dediler böyle böyle ihtiyaç sahiplerine Allah rızası için malzeme dağıtıyor. Ben de dedim elde sağda solda topladıklarım var. Ayakkabısıydı, elbisesiydi. Allah yolunu başına açık etsin. Vallahi kahve de iyi geldi bu soğuk havada.
Teşekkür ederim. Senin gibi dostlar her zaman var olsun. Bak bura ücretsiz. İsteyen ihtiyaç sahibi alabilir. Fazlası olan getirebilir.
Maşallah.
Buyur kahveni iç arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Yalvarırım yağma yağmur,
Ben bir çayımı içeyim de.
anılarım silinecek. Zaten onsuz yaşanmıyor. Bu ömür nasıl geçecek?
Selamünaleyküm. Ya üşüyorum da giyecek bir şey alabilir miyim yani?
Aleykümselam. Üşüyor musun sen? Sokakta mı kaldın? Bak şöyle bir sana Ferdüs'e vereyim ben. Buradan da kazak filan seç. Ben kendim seçemem senin bedenine göre. Heh. Onun büyüğü de var. Büyüğü de var. Çıkar onu şuradan bak.
Tamam.
Otur bir çay da ısmarlayayım sana. Üşüme.
Tamam, çay içelim de.
Tamam. Buyur arkadaşım. Üşüme.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Şu sıcak çayı iç. Bak kazak, pantol, ne ihtiyacın varsa al. Ücretsiz burada.
Eyvallah.
Yalvarırım yağma yağmur, anılarım silinecek. Zaten onsuz yaşanmıyor. Bu ömür nasıl geçecek?
Giyecek ücretsiz elbise var.
Gel bakalım bak. Sana olacak bedenleri ayarladım ben.
Ha, tamam.
Bunlar kışlık.
Ha, tamam.
Mont.
Tamam.
Perdüse.
Ha, tamam o zaman. Fazla abi çok Allah razı olsun.
Senden de bak. Burada kazak filan da var.
Ha.
Gel sana bir çay ısmarlayayım.
Tamam.
Buradan kazaktan falan da seçersin. Al konu komşuna da götür. Gün doğmuşa.
Çayını içeyim. İçeyim çayını Kazım abi.
Buyur bakalım arkadaşım. İhtiyacı olanlar alabilir. Fazlası olan getirebilir.
Tamam.
Hani burada maddiyatla bizim bir işimiz yok yani.
Tamam. Sağ ol. Tabii. Tabii tabii.
Gönül işi.
Gönül işi değil mi? Ha.
Afiyet olsun. Bu da ikramım benim.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol Kazım abi. Çok sağ ol.
Senden de.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Sanki davet ediyor beni.